Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi Projesi. Konu: Zeyilname işlemleri. Yararlanıcılar projeleriyle ilgili büyük değişiklik isteklerini sistem üzerinden ajansa iletebilmektedir. Bunun için proje işlemleri, zeyilname işlemleri seçilir. Proje listesi ekranından zeyilname gönderilecek proje seçilir. Zeyilnameleri göster düğmesine tıklanır. Zeyilname listesi tablosunda seçilen projeye ilişkin yapılmış zeyilnamelerin bilgisi bulunmaktadır. Yeni bir zeyilname eklemek için ekle düğmesine tıklanır. Zeyilname bilgileri penceresinde yer alan zeyilname tarihi alanının doldurulması zorunludur. Amaç sütununun yanında yer alan kutucuk işaretlendiği takdirde ilgili amaca yönelik açıklama girilmesi zorunludur. Zeyilnameye ilişkin bir belge yüklenecekse zeyilname bilgileri penceresinde bulunan ekle düğmesine tıklanır, yükleme işlemi gerçekleştirilir. Sisteme eklenecek belgelerin Word, Excel, P D F, resim, R A R veya zip formatında olması gerekmektedir. Eklenecek belge boyutunun dört megabaytı geçmemesi gerekmektedir. Zeyilname bilgileri penceresindeki alanlar doldurulduktan sonra kaydet düğmesine tıklanarak zeyilname sisteme kaydedilir. Zeyilnamenin ajans tarafından görülmesi için onaylanması gerekmektedir. Bunun için zeyilname listesi tablosundan istenilen zeyilname seçilir, onaya gönder düğmesine tıklanır. Zeyilname onaya gönder penceresinde yer alan evet düğmesine tıklanarak zeyilnamenin ajansa iletimi sağlanır. Zeyilname onaylanana kadar güncellenebilir veya silinebilir. Ancak onaylanan bir zeyilnameye yönelik güncelleme veya silme işlemi gerçekleştirilemez. Eklenen zeyilnamenin çıktısı alınmak istenirse ilgili zeyilname seçilir, çıktı al düğmesine tıklanır. İlgili raporun Word veya P D F olarak üretilmesi sağlanabilir. Eklenen zeyilname görüntülenmek istenirse ilgili zeyilname seçilir, görüntüle düğmesine tıklanır. Bu bölümde zeyilname işlemlerinden bahsedildi. Zeyilname ekleme ve zeyilname onaylama hakkında genel bilgi verildi.